Selam arkadaşlar. Bugün sizlere C S G O'da yapabileceğiniz ucuz ve karlı birkaç trade up önerisi yapacağım. Olasılıklarını göstereceğim ve sonrasında da deneyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi direkt trade up'larımıza geçelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ilk trade up'ımız Revolver koleksiyonundan geliyor. Burada on tane Revolver koleksiyonunun sınırlı eşyasını koyuyoruz. Karşında da A K kırk yedi Point Desire'yi düşürmeye çalışıyoruz. Bunun fiyatı on nokta otuz yedi dolar. Trade up'ı altı dolara yapıyoruz. Ama A K kırk yedi gelmezse diğer gelecek şeyler iki dolar ve bir nokta altmış dolar. Yani bu trade up'tan yüz elli lira verip ya yüz seksen lira, ka-, e, yüz otuz lira kar yapıyoruz ya da yüz lira zarar yapıyoruz. Böyle bir trade up. Şimdi sizlerle beraber bir de trade up'ı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan envanterimize giriyoruz. Ben size az önce gösterdiğim eşyaları aldım. Şimdi bunları takas kontratında kullanıp şansımızı deneyeceğiz, bakalım bize düşecek mi? Ee, yüzde otuz üç ihtimal olduğu için size biraz düşük gelebilir. Haklısınız. Ee, onun için başka trade up'larda deneyebilirsiniz. Ben denedim. Ve bana <laughs> gördüğünüz gibi şansıma geldi arkadaşlar. A K kırk yedi kargaşa noktası. Şu an bu trade up'tan yüz otuz lira civarında bir kar elde etmiş oldum. Bu arada float'u sıfır yirmi dört ama çok da güzel durmuyor. Şimdi diğer trade up'ımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim trade up'ta on adet M P yedi Armor Core koyuyoruz arkadaşlar. Chroma iki kasasından. Ee, bunlar toplamda yirmi liraya geliyor. Tanesi iki liradan bulabilirsiniz. Bunların hepsini field tested koydum. Karşılığında da yüzde yirmi beş ihtimalle A W P Worm God düşüreceğiz. Ama Minimal Wear büyük ihtimalle düşürmeyeceğiz. Burada seçtiğim eşyalardan dolayı öyle yazmış. Ee, bu düşerse eğer arkadaşlar, bunun şu an pazar fiyatı yaklaşık otuz beş kırk lira. yirmi lira bir kar etmiş olacaksınız. Düşmezse de on lira zarar etmiş olacaksınız. Bu yani gerçekten ucuza deneyebileceğiniz bir trade up. Şimdi trade up'ı deniyoruz arkadaşlar. Envantere zaten on tane gördüğünüz gibi M P yedi zırh çekirdeği aldım. Hepsini takas kontratında kullan diyorum. Tanesini iki liradan aldım. Tam yirmi lira tuttu. Hemen denedim. Ve gördüğünüz gibi düşüremedik arkadaşlar. Bu düşürdüğümüzün fiyatı aşağı yukarı on liradır. on lira bir zarar ettim ama siz düşürebilirseniz on beş yirmi lira civarında bir kar etmiş olacaksınız. Tekrardan söylüyorum, şu an size ucuz trade up'ları gösteriyorum. Videoyu beğenirseniz daha sonrasında orta fiyatlı trade up'lar, daha sonrasında da pahalı trade up'ları gösterebilirim. Evet arkadaşlar, son olarak da az önce denediğimiz A W P Solucan Tanrısı'nın StatTrak'lısını deniyoruz. Burada da arkadaşlar bu takas kontratını aşağı yukarı elli liraya giriyorsunuz. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz. E, StatTrak Solucan Tanrısı gelirse yüz lira geliyor. Diğerleri gelirse de yirmi yirmi beş lira arasında bir fiyat geliyor ve bunun gelme olasılığı da yüzde yirmi beş. Aslında çok değil. E, burada size biraz düşük olasılıklı trade up'ları gösterdim. Ben de farkındayım ama ucuz trade up'lar olduğu için böyle oluyor. E, diğerki videolarda size başka başka trade up'larda zaten gösteririm. Şimdi bunu yaptım.
Ve gene C Z yetmiş beş düşürdüm. Az aşılmışmış. Ben arkadaşlar bir tanesini düşürdüm. Diğer ikisini düşüremedim. Siz kendiniz yaparsanız düşürüp düşüremediğinizi yorumlara yazarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız videolarımın devamı için bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.